Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev dizi gezmeye geldik. Ama farklı yerlere de gidebiliriz diye düşünüyorum. Mesela teyzeme, masala.
O iki tane zannettim.
Öyle.
Bir tane nevresime zannettim ama.
Ha, yok. Değil maalesef.
Hani ben yine video çekmeye başladım. Yani böyle bir yer. Hatta bakın. Burada böyle yerler var. Bu arada arkadaşlar bu reklam değildir. Söyleyeyim. Reklam falan değil. Reklam diye linçlemeye başlamayın. O yüzden lütfen yani reklam diye aklınıza sokmayın. Aa arkadaşlar bu iyiymiş. Burada arkadaşlar ben Stitch aşkı olduğum için burada bir tane Stitch var. Çok istiyorum. Çok tatlı. So. Bak sen de varsın. Sen de geldin. Bakın arkadaşlar Hüseyin de var.
Bir şeye bak, kral bir şey.
Burada bir sürü söylemedim de yatak takımı var.
Komple takım halinde
Nevresim takımları.
1500'den başlıyor.
Hatta yukarıda bazı PlayStation 5 var.
80 lira.
Evet. Yukarıda bazı kampanyalı bir PlayStation 5 var. 6 çıkmadığı için 6 yok. Hüseyin çıkma yukarı.
Annem izin veriyor.
Annem izin vermiyor.
Verdi.
Benim babam izin vermiyor.
Ama benim annem izin veriyor. İster çıkarsan izin verdi.
İzin vermedi, bir şey kırarsın dedi.
İzin verdi.
Vermedi. Gel gelip soralım.
Çift kişilik mi bakacağız onunla, tek kişilik mi?
Kime bakacaksın?
Abinin.
Anne Hüseyin yukarı çıkıyor.
Abim tek niye alıyorsun abim 6 ay sonra gidiyor abim zaten.
Nereye gidiyor?
Evine.
Tamam, evine alıyor. Tamam, çift kişilik olarak alıyor.
Aldık ya anne.
İki tane ne yetecek mi? Ama ben niye geldim buraya? Şey.
Hı? Bir de çekiyorum.
Annem şimdi bunların en beğenecekleri bu daha da beğeneceği model burada yok.
Sıkıldım o yüzden.
İsterseniz Özbilek'ten bakalım. Onu da modellerine bir bakın isterseniz.
Sıkıldığım zaman sizinle video çekmek beni çok rahatlatıyor.
Çünkü çift kişiliklerde en çok beğenebileceğini gösterdi arkadaşım.
Bum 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 bum. Afra. Ne? Kostüm mü? Baba. Baba. Kostüm giymişler. Hemen ona bakıp gelebilir miyim?
Onlar normal Wintex'in.
Hayır.
Ama daha çok bunlar gidiyor çeyizlik.
Bekleyin.
Ama gider birazdan.
Aslında yani bir yerde.
Aynen öyle. Bir nevi o
Senle beraber gidelim.
Bekle.
Tamam.
açık tonlardan.
Hüseyin. Yürüyüp de mi gidiyorlar? Gidiyorlar mı?
Hayır.
Duruyorlar mı?
Duruyorlar.
Neredeler? Hayır gel gel. Tamam ben gidip bakamam. Baba izin vermiyor. Ha? Ya.
Elektronik beyaz eşya, züccaciye, bilgisayar, küçük ev aletleri. Boşver. Oradaki yazıları boş verebiliriz. Burada koşu bandı var. Çok sıkıldım. Nevresim takımlarının hepsine baktım, o yüzden sıkıldım.
Keşke şey olsa işte eşim olmadan da gelip ben ekstra alabiliyor olsam.
İşte onda da imza gerekli olduğu için şöyle yapayım şimdi.
İmzasını taklit etsem ben onu oluyor mu?
İmkansız.
Onun bilgileri altından benim adıma kayıt açamıyorum.
Yok şöyle senin adını açarız ama yani kefil isterlerse gelebilir mi kendisi?
Şeyde Ben kendi adıma açabilir miyim?
He. Açabilirsin.
Şarkıyı duyuyor musunuz?
Ama ben Şırnak'tan çıkıp da buraya gelemem. Yani biraz zor.
Ne?
Benim adıma açsak.
Ne atıyorlar?
Olur. Niye olmasın? İcralık bir durumun var mı?
Para mı dağıtıyorlar?
E-Devlet var.
Ne?
Tamam. Çünkü E-Devlet'ine bakıyorlar. Ona göre şey yapıyorlar. İcralık bir durumun var mı yok mu?
Hemen onaylanıp onaylanmama şey oluyor mu?
Findeks raporu. Bugün saat kaç biraz vaktimiz var.
Anneanne 35 milyon.
Hafta sonu 6'ya kadar merkezim açık. Belli olur bugün.
O zaman bana da sorun. Ne oluyorsa benim adıma atın.
Anneanne 35 milyara
Ben seni bekleyeceğim her seferinde bir şey alacağım zaman.
Ama benim puanım yüksek
parası şey yapıyorlarmış.
Sen bana
Para
burada şimdi.
kefil olacaksın.
Evet şimdi
dağıtıyorlarmış.
Ay para dağıtıyorlar.
hesabı varsa var.
Bugün 35 milyar dağıtıyorlar.
Tamam. Direkt şu an mesela hesabı var. Bunları mesela direkt beyefendi yaptığımız zaman şu
Hadi alalım.
Tamam oğlum bir sus.
an teslim alma ihtimali bile yüksek.
Alalım mı?
İyi.
Şöyle söyleyeyim.
Neyin adım?
Halı yıkama karçırım, buhar temizleyicisi, tencere takımı,
35 milyar dağıtıyorlar. Para dağıtıyorlar.
Yani ben
tava,
Oo, o zaman tamam teslim
inanmıyorum.
hani hepsi bize alıp alıp bir kargo beklemedik yani.
dedik ama benim verme yetkililer. Doğrudur.
Sakın Hüseyin
Tamam.
Nevresim takımı aldım, Şubat'ta ne tek kişiliğini aldım.
olmaz.
Nereye? Hüseyin gel buraya, nereye gidiyorsun?
Anne annemi kaçırma.
Yukarı çıkacağız, bekle.
Çıktı o. Para dağıtıyorlarmış şimdi 35 milyar.
Dağıtıyorlar.
Kesin yalan. Kesin. Çünkü artık benim sana bitti.
Çıkacağız, bekle. Ya bak annem burada, annem.
Güvenim kayboldu seninle. Sana karşı.
Kaçıracağız mı? Oo kaçıracağız.
Hayır.
Ne dağıtmıyor. Çünkü üstünde sahte yazıyor.
Ne?
Sahte mi yazıyor üstünde?
Ne bileyim ben.
Parada.
Bence onlar yani böyle
Kandırıyor.
Tek mi?
kandırıyorlardır yani öylesine oyun olarak yapıyorlardır.
İyi o zaman.
Senin abonen kaçtı?
Ne?
Senin abonen kaçtı?
Kaçtı be?
54 müydü? 52 miydi? 54 müydü? Öyle bir şeydi.
Yok. 52 değil.
Evet 54'tü, 54. Evet evet.
Yo değil. Ya fazlalaştı birazcık.
Evet öyleydi. Fazlalaşmadı, öyle duruyor.
Yiyordum.
Evet.
59 oldu.
52 de 54'e çıktı. 59 mu oldu?
Evet öyle.
Arkadaşlar bana da abone olun.
1000 abone yapın bana da. 1000 abone olacağım, ondan sonra plaket alacağım, ondan da ona da kıskanacağım abi.
Aynen. Sen o 1000 abone alana kadar sen benim 3 tane plaketimi görmüş olursun. Sen daha bir tane plaket almış olursun. Ben de 3 tane plaket olur.
Aynen.
Tabii sizin sayenizde olur. Siz yaparsanız bana abone olanların hepsine abone olacağım. Söz veriyorum. Olabilirsem tabii.
Abone olun yalan.
Olabildiklerimi olacağım. Artık. Bakacağım. Abone olacağım.
Yoksa sadece el yüz havlusu olarak mı istiyorsun?
Alacaksın lan çocuğum bana.
Bu şekilde var.
Prime battaniye. Erkekler için bir battaniye. Şaka şaka. Tek kişilik.
Bak evde intikamını alırım bunları. Evde bunların hepsinin intikamını alırım.
Hüseyin'le babam gene kavga ediyor.
Yüzümü ağlama sonra.
Kavga eden babamla Hüseyin.
Yani diğer türlü o şekilde almak da daha mantıklı.
Sessiz ol.
Ayağımı çekiyor.
Bu şekilde aldığın zaman daha iyi değil mi?
Ayakkabımı verdi. Şimdi sen.
Misafir tam istersen
Bebek gibi oyun oynuyorsunuz ya.
mesela şu model güzel.
Ayak savaşı. <laughs> Evet, büyük bir savaş.
Tamam rahat dur.
Panik kaçacağız. Babamla Hüseyin bebek gibi kavga ediyorlar.
Utku ve Gökhan sana bebek gibi kavga ediyorlar dedi Gökhan.
Ama öylesiniz, bebek gibi kavga ediyorsunuz.
Ondan da
Tamam.
ya
Ben de soracağım.
Ben ne bakacaktım kendime acaba?
Ha?
Ben ne bakacaktım kendime?
<laughs> Ben de bastım.
İki tane bir şeye mi aldın?
İsmail Yani
Tamam ikisi de.
Hadi tabsi.
kalın altlarda bana İsmail.
Sen olsan bari. O sen olsan bari.
Ne var?
Sen olsan bari. Ay.
Bir tane tamam. İsmail aldığımız.
Bir tane ne?
Benim ama ezme seni gebertirim çocuk.
Diğer annem kendisi bak.
Ya deli ya.
Battaniyenin bir tanesi
Bir tane battaniye, iki nevresim.
Bir battaniye, iki nevresim.
böyle annenin kendi battaniye
Yemezler. <laughs> Düşürürüm.
O zaman iki nevresim.
Bisiklet. Çok bebek.
Tamam iki nevresim bize.
Bebekten
Kaç para
Ama benimki daha büyük.
Tanesi.
Ne yapayım?
Tanesi.
Ama seninki daha da büyük.
Ne yapayım? Ne yapayım?
He.
Ne yapayım?
Ne yaparsan yap, beynini kullan. Evet, çok kötü bir kelime kullandım.
Tamam, biz bunun devamını getirelim yukarıda. Tamam, boşu boşuna.
Anne sen burada dur, biz yukarı çıkıyoruz.
Aa yaşasın evet.
Aynen, sen beğen, geliyoruz biz.
Evet hadi çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Tek yemek takımı düşünüyorsun abla sen?
Aa, köpek balığı. Hı? Ha, köpek. Köpek balığı mı? Aa, ana. Arkadaşlar. Kostüm. Aa, çok tatlılar.
Nereden biliyorsun?
Ha?
Önden gördün mü?
Ha?
Önden gördün mü?
Ne ondan gel?
Önden gördün mü? Nereden gördün?
Ha, önden görmedim de ama arkadan çok tatlı duruyorlar.
Bir de önden görsen mesela.
Ya! Nasıl görüyorlar?
Önde yerleri var, görme yerleri.
Ha. Havaalanı da var. Baba. Bak.
Azra, rahat durun.
Heh. Tamam.
Bana geliyorlar bak. Bak rahat durun, bana geliyorlar. İnsan gibi durun.
Burada tabak. Kampanyadaymış.
Buraya bütün her şey kampanya.
Ya sarılmak istiyorum. Annemler buraya geldiği zaman oraya yanına gideriz.
Az önce para dağıtıyorlardı.
Ne?
Az önce para dağıtıyorlardı.
He, onlar o zaman oyununa yapıyordu. Anne fotoğraf çeker misin?
Annem şu an ben bir şeye bakıyorum ama.
Bak işimiz gücümüz.
Hadi gir, çekeyim misin fotoğraf?
Yok, annemler çekecekmiş birazdan çıkarken.
Niye gitti bu?
La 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 la.
2674. Taksiti. 12 ay.